Merhabalar sevgili arkadaşlar. Turbo 1'de sistemimiz nasıl olacak? Öncelikle WhatsApp'a kaydediyoruz sizi. WhatsApp'ta 7/24 soru sorabiliyorsunuz gece gündüz. 2. Ders kitapları ücretsiz. 3 kitap var ve bunların dokümanları var. 3. Haftada bir gün cumartesi 22.00'da İngilizce dersiniz var. A0, A1, A2 3 kur. Merhabalar. Turbo 1 kaç ay sürecek diye öğrenciler soruyor. Sevgili arkadaşlar, A0, A1, A2. Siz eğer normal şartlarda günde 1 saat çalışırsanız ama her gün çalışırsanız normal şartlarda 4 ayda 3 kur bitireceksiniz. Ama çok çalışırsanız, günde 3 saat 4 saat çalışırsanız 2 ayda bile bitirebilirsiniz. Bir başka sık sorulan soru, hocam taahhüt var mı? 2000 lira 3000 lira ödeyecek. Hayır, öyle bir şey yok. Ayda sadece 60 TL arkadaşlar. Ve bankayla ödeyebiliyor muyuz IBAN'la? IBAN'la ödeyemiyorsunuz çünkü YouTube'a ben ortağım, ondan dolayı YouTube'a ödemeniz lazım ki ben sizi gruba alabileyim değerli arkadaşlar. Bir başka sorunuz, evet sık sorulan sorular bunlar. Hocam yaş sınırı var mı? Hayır. 7'den 77'ye herkes katılabilir. Çok rahatlıkla da anlayabilir. Yalnız çok küçük çocuklar için ebeveynlerin de yanında olmasını rica ediyorum özellikle. Herkes katılıp herkes öğrenebilir. Sorulan sorularda en çok sorulardan birisi de, sorulan sorulardan birisi de arkadaşlar, yurt dışından katılıyorum, dersler canlı mı, katılabilir miyim? Evet, yurt dışından katılabilir. Dünyanın her yerinden katılabilirsiniz arkadaşlar. Derslerimiz canlı YouTube'dan oluyor. Ayrıca kaydediliyor. Eğer gelemezseniz daha sonra